Selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda sizlere ön kol, arka kol ve bilek için arkadaşlar idman yapacağım. Daha doğrusu iki hareket yapacağım. Bu iki hareket hem ön kol hem arka kol hem de bileği geliştiriyor. Yani bir hareket bisepsi, ikinci hareket tricepsi, iki hareket de aslında, daha doğrusu birinci hareket daha çok olarak bileği geliştiriyor arkadaşlar. Bu hareketleri uyguladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın koluma pumplı halini göreceksiniz arkadaşlar. Pump gelişimin habercisidir. O hareketi, yani benim yaptığım tekrarda o hareketi yaparsanız sizde de pump olur. Ama benim yaptığım kiloda yapmayabilirsiniz. Yeni başlayanlar olur. Normal kilonuzdan daha düşük bir seviyede yapın. Çünkü çok tekrar yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar size ben şunu söyleyeyim. 200 tekrar yapacağım durmadan. 7,5 kilo ile yapacağım. Ama şöyle yapacağım arkadaşlar. Bırakmayacağım plakayı, ağırlık plakasını ama arkadaşlar mesela 20 tekrar yapacağım. Ondan sonra 10 saniye böyle bekleyeceğim. Beklerken de bilekleri çalıştıracağım. Ayrıyeten pump olmasını sağlayacağım bisepste. Triceps'e bildiğimiz hareketi yapacağım. Başlayalım arkadaşlar. Hemen alayım arkadaşlar plakayı. 7,5 kilogram arkadaşlar. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1,
2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12,
13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20. 1,
2, 3, 4, 5, 6,
7, 8,
9, 10. Bir daha arkadaşlar. 1,
2, 3, 4, 5,
6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6,
7, 8,
9, 10, 11,
12, 13,
14, 15, 16, 17,
18, 19, 20. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. 1, 2,
3, 4, 5, 6,
7, 8,
9, 10,
11, 12, 13,
14,
15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3,
4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1.
Fazla saydım arkadaşlar.
Bu arada 3.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar 180 tanesi tamamlandı. Yanlış saymadıysam son 20 kaldı, sayıyorum. 1, 2,
3, 4,
5, 6, 7, 8,
9, 10,
1,
3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 12, 13, 15,
16,
17, 18, 19, 20. Sonunda atletime değdi arkadaşlar. Yanlışlıkla, kusura bakmayın. Şu anlık size pump'ı hemen göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar arka
kola geçeceğiz. Bir su içeyim. Ondan sonra arka kol. Arka kolu da ben 4 defa dinleniyorum arkadaşlar. Arka kolda bekleme yok. Ben fark ettiyseniz arkadaşlar, hani o plakayı indirip kaldırırken arkadaşlar şuralarda çoğunlukla aynı yerde kesmişimdir. Hani aynı yerde durdurmuşumdur. Nedeni de şu arkadaşlar. Tam şu hani bilek zorlandığını hissettiğim yerde durdurup saydım ben. Onun amacı da şu, veyahut indirirken de böyle yine bilek zorlandığı anda, taşuraları zorlandığı anda öyle şey yaptım, buraya kadar indirdim. Şu bileği çalıştırmak arkadaşlar. Hem kol çalıştırıyoruz hem bilek çalıştırıyoruz biz burada. Yani iki işi birden yapıyoruz diyebiliriz. Tendonlarımızı güçlendiriyoruz yani bir nevi. Her neyse, suyumu içeyim ben arkadaşlar. Önceki videomda dediğim gibi arkadaşlar, suyu vücudunuz ister zaten. Mesela molada hemen su içiyorum. Normalde yarım saatte bir su içerim. Ama idmandayken 5-6 dakikada bir içersin veyahut boks idmanındayken yine içersin round sonunda veya en geç 2 round sonunda. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu harekette 4 defa dinleneceğim. Yanlış hatırlamıyorsam 4 defa falan dinleniyordum. Arka kol çalıştıracağız arkadaşlar. Arka kol yumruk atmaya yarar arkadaşlar. İtme işlerine yarar. Hadi başlayalım. 200 tekrar arkadaşlar yine. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar elim çok terli. 4, 15. Siz havluya silin elinizi. Yoksa kayıyor plaka. <laughs> 21, 22, 23, 24, 5, 29, 30, 32, 33, 34, 2, 3.
Arkadaşlar elimi ben bir sileyim. 50 tekrar yaptım. Havlu da yok gibi ya. Peçete var arkadaşlar. Hemen peçeteye sileyim elimi. Bir dakika. Geri aldım arkadaşlar. 50 tekrar yaptık. Kaldı 150 tekrar. Hadi bismillah. 1. Hop. Bir 50 tekrar daha yaptım arkadaşlar. Şu anlık görüntü bu arkadaşlar. Yakınlaştırayım.
Bir de şunu şöyle yakınlaştırayım. Bilekleri yakınlaştırayım. Damarlar çıktı sağ bilekte görüyorsunuz. Solda damarlar yine çıktı. Pump oldu yani iyi. Umarım güzel bir video olarak devam ediyordur. Kaldı 100 tekrar. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şu anlık bu durum bu. Suyumu içeyim. Normalde ben 4 seferde bitirdim arkadaşlar 200 tekrarı. Bunda belki 5 olur çünkü başta elim terliydi, kayıyordu. O yüzden erken bıraktım. 80 tekrarda ben bitiriyordum ilk girdiğimde genellikle. 50 tekrarda bitirdim. Her neyse başlıyorum arkadaşlar. 1, 3, 4. Bir 50 tekrar daha bitti arkadaşlar. Kaldı son 50 tekrar arkadaşlar. Onu da tek seferde bitirmeye çalışacağım. Bitmezse iki seferde biter. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Başlıyorum. Tamam. Umarım güzel oluyordur arkadaşlar. Yani size bir yararım dokunuyordur. Arkadaşlar bu arka kol kısmında çalışırken bir dakika şunu ben bırakayım. Arka kol kısmında çalışırken arkadaşlar şu omuzlar birbirine yakın olması çok daha iyi diyorlar. Tabii ben de bu işin profesyoneli değilim. Ben aşağı yukarı 3 yıldan beri bu işin içindeyim. Ama şeyler arkadaşlar yani bu işte yıllarını vermiş insanlar bileklerin hani tam böyle arka şey yaparken birbirine yakın olmasını istiyorlar. Videolarda gördüğüm kadarıyla. Bunu da sizinle paylaşayım arkadaşlar. Tabi onlar genellikle dumbbell'la yapıyor da ben plakayla yaptım. <laughs> Umarım doğru yapmışımdır. Umarım plakayla da güzel yapmışımdır. Yine yanlışım varsa affola arkadaşlar plakayla yaparken. Sizinle de bir araştırın ama bu hareket işe yarar arkadaşlar. Allah'ın izniyle. 50 tekrar kaldı arkadaşlar. Zaten pump'tan anlaşılmıştır arkadaşlar.
18.
Bitti arkadaşlar. Bitirdim arkadaşlar. İdman bitti. Size kolu yakından göstereyim şimdi. Hop. Görün kolu arkadaşlar. Şöyle sıkayım hafiften. Kolu göstereyim, trapezi. Arkadaşlar, umarım güzel video olmuştur. Kanalıma abone olsanız olmasanız da canınız sağ olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz de beğenmeseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, plaka ile çalışırken ben özellikle söylüyorum. Böyle böyle uzmanlar arkadaşlar genellikle halterle çalışıyor veyahut dumbbell'la çalışıyor. Plakayla böyle geriye şey yapan ben görmedim yanlış hatırlamıyorsam hiç. O yüzden siz yine bir plakayla geriye atmada yine nasıl doğru yapılıyor diye yine siz bir araştırın, ona göre yapın. Ama bu tekrar bu hareket sistemi mesela 200 tekrarda 50-50 mola verdim falan filan yaptım. Mesela bu biceps'te arkadaşlar mesela burada bekledim ki hani hem bileği güçlensin hem pump olsun diye falan filan. O 20'de 10 saniye mi ne bekledim yanlış hatırlamıyorsam. 15 saniye de beklenebilir. Siz bilirsiniz onu. Arkadaşlar çalıştığınız ağırlıktan biraz daha az ağırlığa çalışın. Mesela hatta 3'te 1 ağırlığa çalışın desem yeridir. Mesela adam 20 kilo 25 kilo biceps çalışıyorsa 7,5 kilo çalışsın bu plakayla sadece. Çünkü bunda çok tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Mesela 20 kilo 25 kilo biceps'te adam yapıyorsa arkadaşlar 18-20 tekrar. Bunda yapıyor adam 200 tekrar arkadaşlar. Daha doğrusu ben mesela atıyorum. Veyahut başka birisi de aynı şekilde arkadaşlar. Yani illa ki 7,5 kiloyla çalışmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Mesela adam daha yeni başlamış arkadaşlar. 5 kiloyla dumbbell'la şey yapıyor arkadaşlar. Çalışsın mesela atıyorum. O 7,5 kiloyla çalışıyor diyeyim hadi, ben 5 kilo demiyorum. Şimdi o ağırlıkta plaka bulmak zordu. Mesela adam yeni başlamış 7,5 kilo dumbbell'la çalışıyor normal idmanlarla. 2,5 kiloyla şey yapsın, benim yaptığım hareketleri yapsın arkadaşlar. Zamanla olacak şeyler arkadaşlar. İnşallah güzel video olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.